Billie Eilish'le ilgili durum budur. Peki ne oldu? Billie Eilish'le devam ettik, içtik mi içtik. E, Billie Eilish'e biraz üzerine geldiler. Bunlar davet ediyorlar konserimize çık, burada şarkı söyle falan. Teklifler alıyor, reddediyor. Dediğim gibi Billie Eilish daha çok dans etmeyi seviyordu. Şarkıyla ilgisi yoktu. Şimdi sonra bana gelip ben tatile gideceğim falan dedi. Ee, nereye gideceğim? Kanada'nın başka bir tarafında tatile gidecekti ama bu tatilin ardında kendisine yapılan yüklemeler vardı. Yani istekler, sürekli birisiyle Billie Eilish'le görüşmek isteyen sürekli birileri olup duruyordu. Aslında onlardan kurtulmak için sanırım gitmek istiyordu. İşte Billie Eilish'le yollarımız böyle biraz uzaklaşıyor. Bana öyle yani ben gidiyorum dedi. Nereye gidiyorum? Tatile gideceğim falan. Ee, Kanada'nın bir bölge, başka bir bölgesine gidecekti ama tatile gidecekti. Bana öyle demişti. İşte Billie Eilish de burada şey yaptı. Peki ben ne yaptım? Kanada'dayım ve <laughs> kara yok. Beyoncé bilmem orada. Billie Eilish gitti. Şimdi ben ne yapacağım? <laughs> Ağlatacağım ya. Hemen e, Miley Cyrus. Evet. Üçüncüsü Miley Cyrus'tır. Ben yine bu dansçıların <laughs> bölgesine gidiyorum. <laughs> Bunlar da ya bunların seçtiği karı vardı. Ya, ya bazıları çok saçma. Yani kimi dünyaya inek öküz getiriyor. Kimi öyle getiriyor. Ya dünyaya kaliteli mal getirilir. <laughs> Avlarlar ama size mi bırakırlar ama salaklar. <laughs> Ya dünyaya kaliteli karı getirmişler ya. Yani salak bunlar dedim hani. Böyle güzeller getirilir mi dedim bunları. <laughs> Bunlar burada salaklar. <laughs> yani, yani anladın mı? Ya İspanya mesela ineklerini öküzlerini getirmiş mesela. Yani o onu getirmiş. Bazıları böyle hatalar yapabiliyor. Dünyaya böyle değerli mallar getirmeyin. Dünyaya değerli mal en son size kalmaz onlar, anladın mı? Dünyaya getirmeyecek <laughs> değerli mallar. Ee, evet, üçüncü avladığım kadın da Miley Cyrus'tır. Kendisiyle yiyiştim. Ee, çok azgındı. Değişik değişik fantaziler yapmak istiyordu. İzin vermiyordum <laughs> ama ya yatakta hani öyle yapayım böyle yapayım diyorum. Yok diyorum, ben erkeklere ters diyorum yani. Olmaz öyle diyorum ama kendisi çok azgın mazgın bir şeydi amına koyayım. <laughs> Zor baş ettim <laughs> yatakta. Neyse e, Neyse ki yarağım uzundu. Yani sokunca biraz da acıtabiliyordum. O yüzden uslu durdurtabiliyordum. Yoksa biraz uslu durmayacak bir tipti Miley Cyrus. Anlatabiliyor muyum? Yoksa değişik değişik fantaziler vardı. <laughs> Dedim ben erkek adamım, ben ters dedim öyle şeyler falan. İzin vermiyorum. Sonra alınıyor, onu yapacağım. Yani sen onu yaptım falan falan. Bir şeyler yapıyor ee, ama benim de erkekliğime ters yani. Değişik değişik fantaziler diyor, anladın mı? <laughs> E, tabii izin vermedim ama dedim yarağım orada sağlam olduğu için oradan e, ya ateşini aldım, sıkıntı yok yani, hallettim de e, işte orada biraz da acıtabiliyordum. Oradan biraz susturuyordum, yoksa çok azgınlığım bir şeydi. E, kendisi, kendisini ham yaptım. Sonra e, Beyoncé'de Miley Cyrus'te yaptım. <laughs> Aynısını ona da yaptım. Stüdyoyu ayarladım, çıkarttım. Yine ben muhtemelen çıkıyorum sunucu olarak.
E, size bir ses daha buldum. Bu sesi bulmak için neleri aştım siz biliyor musunuz? Nelerle <laughs> nelerle yüzleşmek zorunda kaldım ama onu alıp karşısına çıkartıyorum. İşte Miley Cyrus'e böyle da- davet ediyorum ve Miley Cyrus geliyor. Bu formatın olayı o. Bir kişi geliyor, birkaç şarkı söylüyor. Sonra şarkı için alkışlanıyor. İkinci şarkı söylüyor. Böyle bir konsepti bu. Bunu da aldım, Netflix'e koydum. E, sonrasında evet, Miley Billie Eilish'in tam aksine sanatçı olmak istiyordu. Sonra bana gelip video klipçimi çeker misin dedi. E, bir şarkılarının birkaç mı bir mi işte şarkılarının video klibini ben çektim. E, <clears throat> anlatabiliyor muyum? E, Miley Cyrus'ın e, hangi şarkısının klibini çekti oraya bir şey diyemeyeceğim. Yani üçüncü Kanada sanatçılarından kendisi Miley Cyrus'tır. E, Miley Cyrus'la da hikaye öyle. Billie Eilish'e öyle. Yani yollar iş veya bazı nedenlerden dolayı ayrılıyor. Şimdi ayrılınca kadınlıktan canım sıkılmasın diye ben de kadın avına çıkıyorum. Avladığım kadınları da sonradan böylelikle ünlü yapabiliyordum. Mantık basit. Elimin altında teknoloji var. Yapabiliyordum. Yaptım. E, fırsatları değerlendiririm. Dediğim gibi <laughs> yani hangi akılla dünyaya sağlam mal getiriyorlar ben onu da bilmiyorum ama <laughs> valla bu şekilde avladım. Miley Cyrus üçüncü sanatçıdır. Kadın Kanada sanatçılardan biriydi ve bu video formatının sanırım üçüncüsü odur. Ee, sunucu, bu form, videonun şeyin sunuculuğunu ben o şekilde yapıyordum. Hani çağırmadan önce böyle hikaye de anlatıyorum hani vesaire vesaire. Döller yine ses yapmaya başladı amına koyayım orospu çocuklara. Tecavüz edeceğim şeylere. İşte e, Miley Cyrus'la ilgili de durum tam olarak bu. Billie Eilish'le yollar öyle ayrıldı. Beyoncé'yle de yollar biraz öyle ayrıldı benimle. E, anlatabiliyor muyum? O ara Miley Cyrus'la takılıyordum. O şekilde takılıyordum. E, sonra evet bir şarkısının video klibini ben çektim. E, Kanada'da çekildi bu da. E, vesaire öyle diyeyim. E, Miley Cyrus'la böyle takıldık vesaire vesaire. Kanadalı dansçılar ve ben, Karl Urban versus Kanadalı <laughs> dansçılar. Kanadalı kadın dansçılar ve Karl Urban. <clears throat> Açıkçası Miley Cyrus'ta böyle yedim. Ee, bir şarkısının video klibini bizzat kendim çekip e, tasarımlarında bulunuyorum. Hangisi bilmiyorum. Çektim. Bu dedim Kanada'da kanallar vardı. Ee, Hatta Kanada'daki kanallara para verip yayınlatmak bir şeyler daha kolaydı. Amerika'da o iş daha zordu. Ee, o iş hani para verince hemen yayınlamıyorlardı. Daha sıkıntı çıkartıyordu ama Kanada'da bu işler daha kolaydı aslında. Ee, Miley Cyrus da Billie Eilish'in tam tersi. O daha çok şarkı söylemek istiyor. Dansçı da ama sanatçı ve konser falan vermek istiyor. Yani o öyle biriydi. Ee, benim dönemimde öyleydi. Peki Miley Cyrus'la yolları nerede ayrıldı? Belki onu sonraki videoda, sonraki <laughs> yediğim kadın Kanadalı kadın dansçı <laughs> videosuna anlatabilirim. İşin açıkçası ve aslı tam olarak budur. Miley Cyrus'da öyle yedim, siktim, becerdim. Çok tatlışlardı.
Ee, çok da zevkliydi, yatakta da çok iyiydiler. Amına koyayım, ee, öyle böyle değildiler. Yatakta bayağı iyiydiler. Ay yedim yedim durdum gari. Ee, Miley Cyrus'ta böyleydim. Sonra bir şarkısının video klibinin yönetmenliğini bizzat kendim yapıyorum. Ee, belki bu klibin de Kanada kanallarda gösterilmesine yine emeğim olabilir. Ee, Miley Cyrus konser şarkıcı olmak istiyor daha çok. Dediğim gibi Billie Eilish'in biraz tersi bir karakterdi. Ee, öyle. İşin aslı öyle. Billie Eilish tatile gitmişti. Ben de yine av bölgesine <laughs> giderek avlama işlemini gerçekleştiriyordum ve ağıma e, Miley Cyrus'ı avladım. Yiyiştik mi içtik. Dediğim gibi değişik değişik fanteziler vardı. Tabii ki de izin veremezdim o fantezilere. Çok acayipti. Dedim erkekliğe ters dedim ben de olmazsan. Bana alınıyor alınıyor. Ama yarram sor, sokunca öyle mutlu oluyordu. Oradan götürüyordum. Yoksa biraz değişik fantezileri olan şey yani korkulacak bir tiplerden biri yani <laughs> öyle diyeyim hani. Miley Cyrus'tan yatakta biraz tedirgin yani. Aynen çünkü aynen ben yani sonraki gün sonradan hani seviştik. Ya ben Miley Cyrus'e yatağa girmeye biraz tedirgin olurdum yani açıkça söyleyeyim yani. Yani onu yapayım bunu yapayım değişik değişik şeyler diyor. <laughs> Yani biraz korkuyordum açıkçası Miley Cyrus'tan. O yüzden hani tedirgin olarak yani yani sevişelim ama bak değişik değişik fanteziler yok tamam mı diye bu şekilde tekliflerle gidiyorum daha çok karşıda. Yoksa yatakta çok acayip acayip fanteziler olan birisidir. O yüzden temkinli yaklaşıyordum. Hani seviştim sonra bu şeyi çektik sonra takılıyoruz Miley Cyrus. Hani bir yalamasyonlar amını yalama falan var yani. Aynen amında yalatıyor. Yani değişik fanteziler var. Tabii ben de yalıyorum tatlı e, amcaklarıma. Ee, öyle değişik fantezili birisiydi kendisi. Ee, Miley Cyrus. Ee, öyle Miley Cyrus'te işte oradan e, öyle siktim, oradan siktim, e, çok güzel siktim, çok tatlı dans edebilen seksi tatlı kanalı kadınlar işte böyle yedimleri yiyip yiyip durdum gari. E, anlayacağınız lapa lapa götürdüm yani. O arada işte o aralık sevgilim diyeyim hani yani o ara Miley Cyrus'e takılıyorum ben, sevgilim yani takılıyorum çünkü ben şimdi <laughs> tabii benim gözüm dışarılarda. Tamam Miley Cyrus de güzel ama onlar da güzel, onlar da yerim. Ben aç bir kurtum, ben has bir kurtum ya da ayıyım artık neyse anlatabiliyorum, ben yerim yani. Benim gözüm böyle. <laughs> Buluman hemen amına koyuyorum ortalığın veya şeyin, anlatabiliyorum. İşin aslı bu. Miley Cyrus'ı oradan tanıyorum. Ee, sonrasında da hani bu Netflix'e koyduğum bu Miley Cyrus'ı o show diyeyim, show diyeyim. Sonrasında yine dediğim gibi Miley Cyrus bana geliyor. Video şarkımın klibini sen çek diye çekiyorum. Kanada'da çekiliyor. Yani anlayacağınız şöyle diyeyim, hani üçüncü Kanadalı kadın sanatçı da Miley Cyrus'tı. E, kendisi takıldığım ve sevişirken biraz tedirgin olduğum, e, değişik istekleri olduğu için yani tedirgin olduğum birisidir ama e, açıkçası iyidir yani yatakta yine iyiydi, güzeldi, güzelce ham yapıyordum, tatlıştı işte Miley Cyrus'ta öyle yedim.